Bugün sizlerle birlikte Country Balls, yani diktatör oyunu oynayacağız. Diktatör toplar oynayacağız. Oyuna geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hazırsanız başlıyoruz. Bunu da bir seri haline getirebilirim. Tabi isterseniz. Bir de bunun ikincisi var. Böyle Birinci Dünya Savaşı'na geçen bir versiyonu. Onu da seri haline getireceğim. Yeter ki siz kanala abone olun. Bu arada kardeşim de benim kanalımı kullanıyor ve bu yüzden onun da benim kanalıma videolar olacak. Yani Roblox videoları. Şimdi başka sesli bir insanı görürseniz o benim kardeşimdir o. Tamam arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Yeni oyun seç. Elimizde şu an, bekleyin, oyun dondu. Elimizde Avusturya, Fransa, Hollanda, Çin var. Ben bence Avusturya olarak başlamak istiyorum. Kolay, parça parça başlamak ya da çatışma, evet, çatışma bölümünü oynayacağız. Başlayalım. Oyun başlamak üzere şu an. Evet, başladık. Ülkemiz bu. Bu arada halkımızın mutluluğu bakın hem de şurada yazıyor. O Roma bu arada. Arkadaşlar şu an yanımda tek bir toprak parçası olan tek bir var. Brevia. Ona savaş açacağım şimdi. Arkadaşlar yeni bir fikir aldım. Eğer 40.000 aboneye ulaşırsam söz veriyorum yüzümü göstereceğim. Hatta 40.000 değil. 40 aboneye ulaşırsam kesinlikle, 40 beğeni ya da 40 aboneye ulaşırsam kesinlikle yüzümü kesinlikle göstereceğim. Ve hatta artık askerlerimizi seçip başlamak, çok boş yapıyorum ben bu arada. Ve tamam. Onun linkini bu arada açıklamaya bırakırım derdim de reklam geldi ya. Neyse arkadaşlar, spoiler vermemek için. Bu tarafları bir şekilde sansürlerim, denerim bunu. Evet, şu an bizim ordumuzla Brevia ordusuyla çatışacağız.
Evet, maalesef bir askerimizi kaybettik ama en azından bölümü kazandık mı? Kazandık. Zaten Brevia küçük bir toprak parçasına sahipti. Evet, Brevia yok oldu. Bu arada ülkemin büyüklüğü şey, Prusya ya da Roma'ya savaş açmak istiyor. Burada bu arada sahipsiz topraklar var. Mış. İtalya saldırı puanı yokmuş. Hemen hemen hemen, hemen diğer ülkeler hemen konmadan. Evet, iki seviye yükseldik. Yine şey yaptırıyoruz. Ben şu iki toprağı da aldım. Şunları da alalım. Ama yine seviyemiz yetmiyor. Bu Rusya, aha Irak'la Rusya bölgeleri kapıyor. Önümü kapattılar. Bakın hatta göstereyim. İran'la Rusya önümü kapattı. Şurada da boş topraklar var ama onları alamıyorum. Prusya'ya bir sürelik bir savaş ilan edeceğim. Sadece şu. Bu arada Osmanlı İmparatorluğu da oyuna dahil ve Mısır'da. Prusya'ya savaş ilan ediyoruz. Yani Beyaz Rusya'ya. Evet, askerlerimizi kuşanalım. Bak abiler, şöyle bir taktik deneyeceğiz. Dur lan, yanlış yaptım. Bu arada böyle yapınca karakterlerin sadece siyah tarafları gözüküyor. Evet, düşman ilerliyor. Ben ona harika bir taktik yapacağım. Aa, harekete geçmedi. Normalde şu silahın harekete geçmesi lazım. Aa, kazmalıların hepsini kaybettik. Ve bölümü kazandık.
Evet, şu an oyun biri açılıyor. Savaşı çok ciddiye almayacağım. Bir süre ordumu güçlendirdikten sonra artık insanlar da alabilirim ama şu an ordu iyi durumda olmadığı için Prusya'yla şimdi barışımıza inşallah kabul eder. Etti. Gördüğünüz gibi ülkemin vatandaşları mutlu değil. Şu an şu İran'a iki toprak alayım diyeceğim de neyse boşver, şimdi bela alırız başımıza. İran çünkü sıkıntılı bir devlet olduğu için. Osmanlı İmparatorluğu neden Yunanistan almıyor? Ben almıyorsa ben alayım. Şuradan bir ordu yapayım, hemen Yunanistan yapayım. Evet. Şu an bir ordu oluşturduk. Bu ordunun bize gelmesi bekliyor. Evet. Kutsal Roma İmparatorluğu Hollanda'ya savaş ilan etti. Şimdi Yunanistan savaşı ilan ediyor. Evet. Şu an ilerliyoruz. Ne oldu? İkinci adam da sık. Ya başlarım ama böyle işe ya. Neyse, Yunanistan yavaş yavaş topraklarımıza katacağız. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama birazcık büyüdük. Başardık bunu. Sömürge yaptım diyelim daha çok. Yunanistan aslında sömürge yapabilirim. Evet, aslında sömürgen yapsam, yapmasam mı yapmasam mı vallahi bakayım. Ya da neyse, yapmayalım.
Şu an Yunanlara ilerliyor. Bu arada Türkiye Yunanistan'a hakaretler etmeye devam ediyor. Şu an gerçek hayatta Türkiye hakaret etmeye devam ediyor. Ve bunun sonu Türkiye bu sonu epey iyi bitirecek. Siz devletimizden kesinlikle şüphe etmeyin arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu an Yunanistan'ı yok ettik ve 3 seviyeye ulaştık. Halkımızda mutluluğu arttı. Bakalım. Hiçbir yerde sahipsiz toprak yok. Kore. Aslında Kore savaşı açabiliriz. Ama neyse boş verelim. O bize uzak bir devlet, biraz şey olur. Aslında Balkanların tamamını böyle Osmanlı'dan alsam. Evet arkadaşlar, yeni bir karar aldım. En Roma seviyesini. Bunu arkadaşlar boş verin. Ve şimdi İtalya şu an İsviçre'ye savaş ilan ediyorum. Evet arkadaşlar, İsviçre'ye savaşımızı ilan ettik. Ve şimdi bekleyin, bir şey yapmam gerek. Ya da neyse abi, ben İsviçre'yi bir kuklam yapayım da ondan gerisi önemli değil. İtalya diplomasi puanımız yok. Ama şimdi bizim İsviçre'yi tamamen temizlememiz gerek ondan dolayı. Ve İsviçre'yi ortadan kaldırmaya başlıyoruz.
Ve evet. Bu arada oyunun linkini açıklamaya bırakırım. İsviçre yok oldu. Buradan İtalya'ya saldırsam. İtalya'nın zaten hiçbir yerde sömürgesi yok. Kolayca alabilirim. Aslında sadece şu üç toprağı alsam bana yeterli olacak. Bakın şu, şu ve şunu alsam bana yeterli olacak. Ama neyse yani çok gözlülük yapmayacağız ama İtalya'ya yeterli gitmemiz paramız yok tabii. Ya Britanya sen niye ben birine savaşıyorsun, sen savaş açıyorsun Allah aşkına? Arkadaşlar şu an Britanya resmen bizimle dalga geçiyor. Ya ben İtalya ona kaptırtmam. Bu arada da ben askeri uzağa koydum yaz. Aa, asker şimdi ateşe geçti. Ama şimdi geçmedi. Wow. Askerlerimiz yine bir şey başardı. Evet, İngiltere yine davrandı. Şerefsiz. Ve evet, İtalya'ya karşı. Hayret lan, bu sefer ateş etti. Normalde oyun sistemine göre ateş etmiyordu pek.
Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen dediğim gibi daha önceden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abi İtalya'ya yazık ya. İtalya'yı ikiye bölüyoruz vallahi İngiltere'yle. Neyse hatta direkt alalım. Evet, şu an İtalyan ordusu Britanya savaştığı için ordumuz boşta. Ve evet, mevziyi geçti. Ve evet. Bunu artık İngiltere halleder. Ya da neyse lan, kukla yapıyorum sana eşek. Ya da neyse lan, kuklalığı da atıyorum. Artık seni Britanya'nın insafına bırakıyorum. Bu arada birazcık büyüdüğümü söyleyebilirim. Asya ve Avrupa'da bir toprak bütünlüğüm var. Bosna Hersek bölgesini alamak istiyorum Osmanlı'dan. Hadi neyse boş ver şimdi. Büyük bir düşmana savaşa girmek istemem. Prusya'nın şimdi içinden geçsek mi acaba? Hatta neyse arkadaşlar. Biz bu videoyu burada sonlandıralım. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay ne diyorum ben ya. Arkadaşlar bugünlük bu video bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.